Okulumuzun fiziksel şartları özellikle geniş ve ferah olması, temiz bir ortam olması, ayrıca yemekhanenin büyük, işte kantinin gerektiği gibi temiz ve büyük olması çocukları da çok memnun ediyor. Tabii haliyle biz velileri de memnun ediyor. Sanayi içerisinde bulunması, sanayi destekli bir okul olması, ayrıca devlet destekli özel okul olması bizi çok memnun ediyor. Çünkü ücretsiz özel okulda okuyan öğrenciler var burada. Bizim için de tabii ki gayet memnuniyet verici. Her tür sportif faaliyetlerde bulunabiliyorlar. İstedikleri bölümlerde, istedikleri şekilde eğitim alma imkanları var. Bu yüzden çok memnunlar. Biz de bu durumdan çok memnunuz tabii ki.
Okuldaki eğitim sistemi çok güzel. Atölyedeki dersleri uygulaması yapması için gereken alet ve makinelerin hepsi iyi durumda yani. Gerekli yatırımlar yapılmış durumda. Öğretmenlerin de bilgi ve teknik kapasitesi olarak da yeteri kadar eğitimli verebilecek şekilde yetiştirildiklerine inanıyorum. Aynı zamanda diğer yardımcı kaynaklara okulun içinde ulaşabilecekleri çok güzel bir kütüphaneleri var. Devlet destekli bir okul olduğu için her türlü yatırımı yapma ve her türlü eğitime kavuşma ihtimalleri var çünkü. Devletten her türlü teknik bilgi ve eğitimle ilgili bilgilere, donelere ulaşabilirler her şekilde çünkü. Bu yönden çok iyi okulun bu şekilde olması.
Okulumuz zaten alan olarak çok büyük, bina olarak çok büyük. Okulun bahçesi, kantini, atölyeleri, spor salonları gerçekten çok faydalı ve çok işlevsel buluyorum okulu. Dediğim gibi gerçekten devlet destekli bir özel okul gibi değil, tamamen bir özel okul gibi. Ayrıca bu ELAP kursları, kızımın mesela sosyal medya dersi alıyor. Çok faydası olduğunu düşünüyorum. Atölyeler harika zaten.
Evet, okulumuz çocuklarımızı her konuda olduğu gibi sportif faaliyetlerde de destekliyor. ELAP kursları mevcut. Bunlara da katılabiliyorlar. Aynı zamanda sosyal medya kursu var. Çocuklar çok istekli bir şekilde, benim de oğlum orada, istekli bir şekilde katılıyor ve çocukların gelişimi konusunda da gerçekten çok faydalı. Onun dışında kariyer günleri yapılıyor. Birçok firma buraya geliyor. Burada çocuklarla buluşuyorlar, söyleşi yapıyorlar, sohbet ediyorlar. Bunlar da çocukları çok motive ediyor ve hani yavaş yavaş da olsa istihdama, iş hayatına hazırlıyor.
Yeterince desteklediğini düşünüyorum çünkü devamlı WhatsApp öğrenci grubundan, işte veli grubundan gelen mesajları takip ediyoruz. Orada sosyal olarak işte sporsal olsun, müziksel olsun, diğer etkinlikler olsun her türlü bilgi veriliyor. Bunlarla ilgili her türlü nasıl ulaşabileceğimize ayrıntılı olarak bize bilgiler aktarıldığı için çok daha rahat bir şekilde sosyal etkinliklere katılabileceğini görebiliyoruz yani.
Okulumuzun diğer fabrikalarla ya da işte organizede bulunan iş yerleriyle olan anlaşmaları çocuklarımızın güzel bir staj yapması ve stajdan sonra ya da okullarından sonra, üniversiteden sonra tekrar dönüp o yerlerde çalışabilmeleri büyük bir imkan aslında. Güzel yerlerde staj yapıyorlar. Buna okulun da çok büyük desteği var. Bunu gördük, yaşadık. Bu sene bizim çocuklarımız da staj yapacaklar ve hep güzel yerlerde. Yarın bir gün ihtiyaçları olduğunda ya da okulları bittiğinde tekrar buralara dönebilme şansları var. Bu çok güzel bir imkan.
Okulun bulunduğu bölgedeki sanayi firmaları çok olduğu için kendi bölümleriyle alakalı firmalara gidip ziyaret etmelerinden dolayı kendi işlerini yapabilecekleri iş bulma kapasiteleri yüksek olduklarını görüyorlar aynı şekilde. Bununla alakalı sık sık okul ve diğer iş yerlere bununla ilgili sık sık gezi düzenliyorlar çünkü. Kendi yapabilecek işleri gördükleri için birebir teorik kişileri birebir olarak gördükleri için daha rahat iş bulabileceklerini ileride kafalarına yatıyor yani.
Okulun birçok sanayi kuruluşuyla protokolü var. Bununla birlikte işte fabrikalara gidip birebir ziyaret edip gezip oradaki ortamı görebiliyorlar. Aynı zamanda staj konusunda destekliyor fabrikalar. Stajlarını orada yapıp istihdama orada devam edebilirler. Hatta işte üniversiteden sonra direkt gelip iş imkanı sağlamaları çok güzel. Yani sanayi içerisinde sanayinin desteklediği bir okul, aynı zamanda devlet destekli olması ve bu şekilde imkanlar sunması bizi çok memnun ediyor.